Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bebek battaniyesi modeli göstereceğim. Yine bu modelle hırka ve yelek örebilirsiniz. Şu şekilde elimde tunus tığım var. Şöyle göstermek istiyorum. dört milimlik bir tığ arkadaşlar. Siz elinizin ayarına göre değiştirebilirsiniz. Yine elimde bu şekilde bebe yünü ipim var. Yine farklı iplik kullanabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Zincir yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Zincirlerimizi çok sıkı veya çok da gevşek yapmayalım. Şöyle tığımızın rahat geçtiği şekilde yaparsak bizim için oluyor demektir. Zincirlerimiz. Yapacağımız model üç ve üçün katlarından oluşuyor arkadaşlar. O yüzden üç ve üçün katlarında yapabilirsiniz. Üzerine iki ekleyerek arkadaşlar. Örneğin ben yirmi bir tane şu an zincir çekeceğim. Ve üzerine artı iki tane daha zincir yapacağım. Siz de bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. Ben hemen yirmi bir tane zincirimi çekip geliyorum. Evet, ben yirmi üç tane zincirimi bu şekilde çektim arkadaşlar. Şimdi sırayla her bir zincirimizin içine batarak ilmeklerimizi şu şekilde topluyoruz. Toplamda yirmi üç tane zincir çektim arkadaşlar. yirmi üç tane de bu şekilde ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Evet, bakın bu şekilde ilmeklerimi hemen sonuna kadar toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar bu şekilde hazırladım. Şimdi ikişer ikişer çekiyoruz. iki, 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 iki topluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Yine sıra sonuna kadar böyle devam edelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettim arkadaşlar. Şimdi ise modelimizi kurabiliriz. Şöyle tığımızın başını doluyoruz. Ardından hemen şu önümüzdeki ilk ilmeğin içinden geçerek şöyle bir tane ilmek çıkartıyoruz.
Devam edelim. Hemen bir yanındaki ilmeğe geçerek yine şu şekilde içinden bir ilmek çıkartıyoruz. Ardından yine şu şekilde bir tane ilmek çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada toplam beş tane ilmeğimiz var. Şu üçünü en son yapmıştık. Buradaki ilmeklerimizi toparlayarak çıkarmıştık. Şu zaten baştaki ilmeğimizdi. Şu da tığımızın başına doladığımız ilmeğimiz arkadaşlar. Onu şu şekilde tırnağımızda şöyle alıp şu üçünün üzerinden geçirerek bu şekilde üçünü bir topluyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha bollaştıralım ki devam ediyoruz. Şöyle tığımızın başını doluyoruz. Ardından hemen şöyle birinci ilmeğimi toparlıyorum. Biraz şöyle uzatabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle diğer ilmeğimi alıyorum. Ardından bir diğerini toparlıyorum şöyle. Bakın burada yine üç tane ilmeğimiz, bir tane de tığımızın başına doladığımız ilmeğimiz var. Bunu arkadaşlar yine şöyle tutarak şöyle üçünün başından bu şekilde geçirerek modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde. Tekrar sizinle birlikte bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şu şekilde tığımızın başını doluyoruz. Ardından bir, iki ve üçüncü ilmeğimiz bu şekilde aldık, topladık. Şöyle yine ilmeğimi alıp şöyle şu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Yine sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sona kadar devam ettim. Şimdi ise bu sonu nasıl toparlıyoruz hemen göstermek istiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi iki tane ilmeğimiz var. Onun ikisini birden şöyle alarak ikisini bir alalım ki kenarlarımız düzgün olsun arkadaşlar. Bu şekilde başta da bir tane, gördüğünüz gibi sonda da bir tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi ise şöyle iki iki yine kapatarak devam ediyoruz. Bakın bu şekilde iki iki kapatarak devam ediyoruz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Böyle.
Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettik. Şimdi ikinci sırayı yapalım. Hemen şöyle tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Ardından bu gördüğümüz ilmeklerin içerisinden batarak yine ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Hemen şöyle sonuncu ilmeğimizden de çıkıyoruz arkadaşlar. Ardından bakın bu kenarda bir tane bırakıyorduk. Ve yine şuradaki ilmeğimizi alarak arkadaşlar şurayı biraz daha sıkıştıralım. Şöyle geçiriyoruz tekrar. Ardından devam ediyoruz. Bu şekilde tığımızın başını yine doluyoruz. Ve sırayla ilmeklerimizin içinden geçiriyoruz. Şu sondaki ilmeklerimiz biraz zor geliyor arkadaşlar. Çünkü şu, şu alttakinden dolayı biraz sıkıştırıyor. Yine üç tane ilmeğimizi oluşturduk. Şuradakini alıp şöyle hepsinin üzerinden bu şekilde geçirip şurayı da biraz bol bırakıyoruz ki az önceki sondaki yaşadığımızı yaşamayalım diye. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın yine sıra sonuna kadar devam ettim. Yine buradaki şöyle sondaki iki ilmeğimizi de bir alarak şöyle burada yine bir tane sondaki bir tane ilmeğimizi oluşturuyoruz bu şekilde. Ve böyle istediğiniz battaniyeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz e, bu teknikten ibaret. Yine bunları böyle üst üste çalışabilirsiniz. Ve videomuzun sonu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.